Ala Geyik. Çocuktum, ufacıktım. Top oynadım, acıktım.
Bulduğum yerde bir erik, kaptı bir ala geyik. Geyik kaçtı ormana, bindim bir ak doğana.
Doğan yolu şaşırdı, Kaf Dağı'ndan aşırdı, attı beni göle.
Gölden çıktım bir çöle, çölde buldum izini, koştum tuttum dizini.
Geyik beni görünce düştü büyük sevince, verdi bana bir elma, dedi dinlenme durma.
Bin yıllık çile doldu. Bunu dedi kayboldu. Yedim sırlı elmayı, gördüm gizli dünyayı.
Gündüz oldu geceler, ak sakallı cüceler, korkunç devler hortladı, cinler cirit oynadı.
Dağdan yürü kırdan git. Altın köşke çabuk yet. Seni bekler Lazeri, orada dünya güzeli.
Bir de baktım, melekler, başlarında çiçekler, devlere el bağlıyor, gizli gizli ağlıyor.
Kılıcımı çıkardım, perileri kurtardım, kurtardığım periler adım adım geriler.
Kanadını açardı, selam verir kaçardı. Az uz gittim dolaştım, altın köşke ulaştım.
Bir kapısı açıktı, öteki kapanıktı. Kapalıyı açarak açığa vurdum kapak.
At önünde et vardı, it at yemez ağlardı. Atı ata indirdim, eti ite yedirdim.
Attım bir elma o da, Leyla'dı oldu da.
Gördüm kestim başını, dedim ey dev nerede? Kaya deldin, dağ yardın geldin beni kurtardın.
Nerede dünya güzeli, dedi elinde eli.
Durmuş bakar yanımda, şimşek çaktı canımda.
Güldü dedi Türk Bey, tanıdın mı geyiği?
Kimse beni bu devden alamazdı ancak sen.
Döndüm baktım bir kırgız, elbisesi güzel kız.
Aha imiş, anladım sevincimden ağladım.
Dedim Turan meleği, Türk'ün yüce dileği.
Yüz milyon Türk bu anda, seni bekler Turan'da. Haydi çabuk varalım, karanlığı yaralım.
Sönük ocak canlansın, yoksul ülke şenlensin. İndik iki okşadık, at sırtına atladık.
Yol verince gizli yurt, aldı bizi bozkurt. Kaf Dağı'ndan geçirdi, Türk eline getirdi.
Geçtik nice dağ kaya, geldik demir kapıya. Kapanması çok yıldı, açıl dedim açıldı.